Termaliyle, tarımıyla, her yönüyle öne çıkan çok güzel şehrimiz Yalova'mızda sizlerle beraber olmaktan duyduğum memnuniyeti öncelikle belirtmek istiyorum. İnşallah bugün Yalova'mıza yakışır, adliyenin vakarına yakışır bu güzel Adalet Sarayı'nın açılışını sizlerle beraber gerçekleştirmiş olacağız. Şimdiden tüm yargı çalışanlarımıza, hakim savcılarımıza, avukatlarımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Adaletin tecellisi yolunda inşallah burada en doğru, en isabetli kararlar verilecek ve vatandaşlarımızın yargı hizmetlerinden memnuniyetini en üst noktaya taşımanın gayreti içerisinde bu binanın içerisinde güzel çalışmalar inşallah gerçekleştirilecek. Biz tüm hakim savcılarımıza, özellikle personelimize kolaylıklar diliyoruz ve başarılar diliyoruz.